Yayla haçkur az katibum asker çend meruzani Bekir asker u, Şaravi asker u, Hacı asker u, Mustafa Ded Ömer asker u, Hala Avi asker u, Omeyde asker bura çend mere?
Avuç kardeş
Buna fazla mı?
Hele Hacı Matki hele Matki hele e, bu muruza e, azamet kabisiyen diyor kurban hayran.
Boz
Valla kurban hayran çi mektup hayna jer yazmış.
İştera davi min lan.
Neyse ez katibe yayla re mektup ki yazmıştık. E zaten bazı işler insan bakandın. Belki de kesi okuma yazma tını. Mektup ki roki hat beni khanda bir tarafım deniz, bir tarafım orman, bir tarafım Yunan. Va Merkay uzun köpeği asker. Vanga vanga yani uzun köpeği sen
Hadi kazın Jali haçkular uzun köprüye.
Ha ben de ben de ümit kesin.
Ama ya köprüye.
Ya bir de ya beni gör ya da görmezsin.
Mena tiran diye, mena deniz diye.
Ben hayır diyor, çok güzel bir Sen çok güzel bir aynı yazıyor.
İşte zike makati.
Daha vay yanlışlığına eye mektup hayna baya. Rej yayla haşku hatı gün çe ba nebatı xoca xandı da tatmin bir. Şu derken xandı da tatmin eyvah.
Ya kabana dokun ya. Ya.
Becere çal her nakave limeke خود خود بر خود دیگه ویلاوی خلاص.
Vay tanki iştara davi me maksanış bir. Yanlış
Endi ma ma endi bu paşa mektup که خیلی hat Selimiye Camii'nin resmini çizmiş.
Geri dönüş mektup.
dokuz yüz doksan dokuz pencereli.
Me per mektup yazmış kirin.
Endi teselli yaptı. Aa, endi ayağına sevinmiş. Acuma ya süt ke xwara kesin non mine. <laughs> Öyle işte böyle bir şeyimiz geçti.
Me per mektup yazmış kirin. Zaman ki mektup yazmış ki mu <clears throat>
Evet. Ya telefon tuna merak yok, şey yok.
telefon yok, telgraf yok. Mektup yolu bilmez ki.
Mektup hatta diye zaten biz.
Ya Yemen'de mi, Fizan'da mı? Kim nerede, nasıl bilinmez ki.
Ya.
on beş yıl gurbettedir. Adresi kimse bilmez ki. Kasi adrese mazani kemel kuni. Anamızın okulu yok, babamızın okulu yok. Hanım desen hiç okulu yok. Yazmış ki aybe. Falan falan. Ya bana mapırşille vekşen buna çok bedel ödedik. Gerçekten birçok bedel ödedik.
Evet.
Dediğim gibi ben ilk gidenlerdenim bildiğiniz gibi açım Kasil bercemi dest destek adamın tere gavura diye. Bu bir gerçek. Bunun hiç yalanı yanlışı yoktur.
Ama Eurocu Avrupa'da gelen ayağını öpüyorlar.
Evet.
Bu da bir gerçek. O dünüdür, bugün de bugündür. Ama yarın nasıl olur kimse bilmez.
Doğru.
Bunun da yarını var. Ha, yarını bilinçli insanlar yarına zemin kurar. Kendisine bir yol yordam yapar. Bilinçli insan bunu yapar. Kim bilinçli insan? Tecrübe dolu, dost sözü dinleyen, doğruyu bilen, doğruyu uygulayan, hazmeden, mücadele veren bunu bilir. Sıradan adam bunu bilmez. Sokak kalabalığı olur. Bu bir gerçektir. Belki bu toplum bu lafı kaldıramaz bazı ama gerçek budur. Yani doğruların içerisinde nasıl ki yanlış vardır veyahut yanlışların içerisinde nasıl ki doğrular vardır. Bu benim dediğim de doğrudur. Netice şunu söyleyeceğiz. Biz çok sıkıntılı geçtik. Ben bazen söylerim. Bazen çok söylerim. Çok sözüm var. Söylenecek çok sözüm var. Şöyle veya böyle bazen yani saygısızlık olur topluma da şair falan değilim. Şiir falan da yazarım. Ama şairim demek istemem. Ama hayat bana çok şey öğretti. Ben hayatta borçluyum. Çok şey öğretti. Yani insanüstü insanlık öğretti desem doğrudur.
Ne?
İnsanüstü insan öğretti bana doğrudur. Ha bunu yaşamak, hazmetmek, karşı tarafa da bazı bir şeyler söylemek. Örneğin size tecrübe olarak, şimdi konuştuğum gibi. Size akıl vermek gibi değil. Tecrübe veriyorum. Akıl vermiyorum. Benim aklım bana yetmiyor ki size versem. Tecrübe veriyorum. Yani gerçekten bunu böyle bilin. Hayat insanı öyle yetiştirir ki aç kalır, bir hazmedersin. Tok kadar bir hazmedersin. Yanlış yaparsın, bir örnek alırsın. Doğru yaparsın, örnek alırsın. Hele hele hayatta öyle arkadaşlarla arkadaşlık yaparsın ki seni alır götürür. Okyanusların ortasına bırakır. Tecakî meskiti ortaya deniz değil.
Eyvallah.
Yüzmen de yok. Yüzmeyi de bilmiyorsun. Yani hayat böyle zikzaklarla dolu. Öyle insan seçin, öyle arkadaş seçin ki can hayran olsun, dost hayran olsun. Ha, varlığını sizinle paylaşan, bilgilerini sizinle paylaşan, tecrübeyi sizinle paylaşan, size yön yordam veren, akıl veren değil, tecrübeyle yön yordam veren. Benim şimdi konuştuğum gibi yani. Yani kusura bakmazsınız, biraz ben fazla mı konuştum?
Estağfurullah.
Acaba bilmem yani.
Yok yok yok.